Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben Troxy. Bugün sizlerle birlikte e, komşumuzu çıldır, çıldırtıp delirteceğiz. Yani Hello Neighbor oynuyoruz. Böyle şeylerin devamının gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi bir topumuzun peşine gidelim. Komşumuz şurada herhalde. <clears throat> Sesim yok biraz. Neyse inşallah. Oğlum nece? Ne diyor oğlum? Neyse gidelim. Burası da bizim evimiz herhalde. Daha önce oyun... Aha eyvah. E ne? Oğlum biz ne kadar çirkiniz ya. Oyun sesini biraz açıyorum şimdi. Ne oluyor? Aa, pompa var orada. Aha. Aha gördü oğlum, geliyor geliyor lan, neye giriyorsun? Geçiyorum buraları zaten. Ana. Hayır. E, hareket edemedim ben oğlum. Neyse neyse bir şey yok. Kadın bağırıyor. Tam masaya koydu anahtarı. Ya bağırma bağırma. Değil üst katta. Anam kaç tane kapı var orada ama. Neyse. O kırmızı camlı odada unutmayacağım onu. Şimdi biz bir evimize ziyaret edelim. Tamam tamam hadi. Öğretiyor oyunu bana. Bak oğlum. Bak şimdi çıkalım şöyle bir işte. Oyun sesini kıstım bu arada. Benim sesim çok gelmez öyle. Buraya aç. Tamam bizim evimizde bir şey yok. Şimdi gidelim şunu şeyine. Evine gidelim. Şşş. Komşu. Komşu komşunun külüne ihtiyaç. ihtiyaç. Üst kata gitmemiz lazım. Bu nerede? Babanı. Babanı, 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 babanı gir, gir şuna gir. Gir, gir. O camları kırıyor bir de gerizekalı ya. Camları kıra kıra geliyor evde.
Nerede bu? Nerede bu? Ananı bacını, ananı bacını. Öldük, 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 öldük. Ya bu nasıl kokumuzu mu duyuyor ya? Şşş, komşu. Ha, gel gel. Ne, ne? Hadi gel. Hadi gel buraya. Aa. Amına koyayım lan. Evet. Bak bu komşu buraya kadar gelebiliyor mu acaba? Yani geliyordu da. Şimdi o nerede? Tamam, biz onun arka bahçesine gidelim. Bir görevimiz falan olsa daha iyi olurdu. İndiriyorum şunu. Bu odada. Buraya tırmanmamız lazım bir şekilde. Buraya kadar gelemez. Abartma. Ağlamayacağım. Şöyle girmek çok mu zor? Şöyle girmek çok mu zor? <laughs> Hadi gel buraya. Ananı! Ne yapıyor? <laughs> Maymun gibi zıpladı hayvan. Tamam, bu bizim peşimizde. Şimdi bunun dolabına girelim bu. Ah geliyor. Ama bizim burada olduğumuzu bilmiyor. Kanka bak çıldırırım. Ya bu nereden bilecek bu bizim kokumuzu alıyor herhalde köpek. Oğlum dolaba saklanıyorum, kokumuzdan buluyor ya. Ya bu <clears throat> çılgın komşu ne yapıyor bakayım. Şu üst. Ya bu komşu nerede şimdi? O kırmızı camlı odayı unutmadım ben. Üst kata çıkış yeri nerede burada? Burası kilitli. Yatak odası var burada. Deli ya bu komşu, baksana maymun gibi zıba zıbardan atlıyor. Kırmızı kilit işte burada. Üst katta. Üst kata bir şekilde bizim... Hayır, gördü gördü gördü. Ananı ya bak baba. Nerede bu? Şimdi bizim üst kata şu merdiven gibi bir şey var. Dur görmesin şu bir. Ciddi oynayalım biraz. Alabili alamıyor. Hmm. Buraya biz nasıl çıkacağız ya? Kutu falan vardı eskiden buralarda, yok mu? Kutu var bak bir de. Tamam. Buldum ben nasıl yapacağımı. Oraya giz... Tamam tamam hadi. Oyunu öğretme bana oyunu.
O, şimdi gizli gizli oraya bütün kutuları koyup çıkabilir miyim? Şöyle koyacağım. Tamam, iyi oldu. Kutu bulduğumuz iyi oldu. Bunu da alalım. Ne olur ne olmaz. Bunun üstüne basarız. Ha yok ya, bu olmaz. Oy, bir sürü kutu var, tamam. Camı da bir şekilde kıracağız bu arada. Orada bir şeyler fırlatırız. Tamam. Da biz, biz ne kadar zıplayabiliyoruz? Şu kadar zıplayabiliyoruz. Ama yetemiyoruz hala. İki tane daha kutu getireyim, belki yeteriz. Zıplayabiliyoruz şöyle çünkü bak. Şunu da götüreyim. Bu hele ay şey, bu komşu herhalde içeriden puan izliyor, anlamadım ben. Şöyle koydum. Tamam. Ya ben, tamam, şu kırmızı anahtarı alsam her şey bitti. Şöyle koyabilecek miyim? Ben senin gibi kutunun ben anasını. Başka kutu vardır şurada ya. Heh, var. Bir sürü kutu var zaten etraf. Bu kutuları ne yapıyorsa artık içlerinde ne var hiç bilmiyorum. Oğlum bit- bitirebilir miyiz lan? Bilmiyorum. Niye üst üste koyamıyoruz? Ha, koyabiliyoruz. Bu bizi görmüyor. Brr. Televizyona ne oluyor oğlum ya? Bizi gördüğünde şöyle sesi geliyor. Aha diye ses geliyor. Oğlum bak. Aklıma fikir geldi. Şimdi bunu alacağız. Götümüz şöyle koyacağız işte. Gördü, gördü. Nereden geliyor? Arkamızda. Tamam. O kutular orada kalsın şimdilik. Bekle, ben şimdi bunun yanına bir gideyim. Bakayım nerede. Dur. O kutular orada kalsın, tamam. Oğlum bunun evinde böyle tren, trenli bir şeyler vardı çatısında sanki. O kutuları yıkıldıysan senin anneni yıkarım. Bak. Cama. Bu ne oğlum ya?
Oğlum zıplayamıyorum da nasıl yapacağız? Merdiven gibi bir şey olsa çok götüme yarar biliyor musun? Burası kilitli mi lan? Kilitliymiş. Ama oraya merdiven gibi ya üst kata çıkan bir yol olması lazım evin içinde ya. Senin senin gibi senin evinin havasını. Baba çirkine bak çirkine. Hadi buradan ha? Baba şimdi bak maymun gibi. Oo. Ha, tam bu buraya kadar gelemez. Gelemez. Elma fırlatıyor bir de ya. Dur televizyon ama gel gel. Sen gel. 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 Seni bayıltayım gel. Gel. Sana televizyon aldım gel. Gel. Şşş. Birader sana televizyon. Hmm. Mal ya. Arka bahçeden dolaşacağım dur. O kadar da değil zıplayamayız. Bir de buraya güvenli çit yapmış. Buraya şey yapmış. Kötü çit yapmış ya. Şimdi bir tane kutu alalım. Cam, bir tane camını kırarım. Kilitli bir tane camı vardı. Odası vardı. Onun camını kır. Ya kutu, bütün kutular orada ya doğru. Dur şimdi gidelim. Bak yine gördü bizi. Elimde kutuyla koşacağım. Kaçıyorum. Ya bu dingil koşamıyor zaten. Bak şimdi maymun gibi zıplayacak. Hayır. Tamam kaybetti bizi. Bu kutuyu alalım. Zıpla buradan. Ananı, anana bir şey fırlatarak zıplıyor bir de. Hayvan, hayvan, hayvan. Nasıl geliyor ya? Bir dakika. Buralar nere lan? Araba çarpsa ne olur bize? Deneyeceğim. Ee, araba gelmiyor. Ö- ölmüyoruz herhalde. Şimdi bak yine Allah ne yapıyor bu ya? Şimdi ne yapabiliriz? O bak elma adam da reflekse bak. Beni görür görmez elma fırlatıyor ya. Baba nasıl elma fırlatıyor? Elmayı nereden buluyorsa bu. Bizim bir şekilde bu çatıya çık. Amına koyayım. Reis senin evinin amına koyayım. Penceresiz yere giremiyorum.
Bura bak, buraya bak. Bura penceresi değil mi? Girdim. Çekin. Öldüm. Girdim öldüm. Ama biz bok yapamıyoruz ki. Dur. Yapmamız lazım. Bir şey, bir şey alıp bu- bunun camına fırlatmamız lazım da ne alacağız? Evin içine girdim ben bir. Tamam. Ay bak buranın camını kırmamız lazım işte bizim. Aa ana ne ya? Buraya giriş varmış da. Yok ya bu ne gerek buraya açmak. Ana şöyle girelim. Girişe yapayım, çıkın ya. Oğlum adamlar buraya yer yapmış, ben görmemişim. Ne burayı nasıl açacağız? Ee, nasıl aç ne açmayalım ya. Merhaba. Bir de, bir de elma fırlatıyor ama ne oldu ya? Ya ne yapıyorum ben? Gel. Bak köpek gibi peşimde şu an. Ee, gel. Gel koçum bana şuraya açar mısın ya? Orospu. Aç diyorum beni öldürüyor. Ama ne oluyor? Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Bir dahaki videomuzda da bunu oynarız. Bunu bitirelim bir ya. Ben evden eşya alayım. Camına fırlatayım. Nasıl fikir? Güzel. <laughs> Fırlatmayı bulamadım ama bulurum ben bir şekilde. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.